Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, fincanlarımızı hazırladık. Bu arada mavi yüzük ve kırmızı yakut yüzük. Bakın burada biraz bordo ve kırmızıdır. Hani zannetmeyin ki siyah. Bu da zaten mavi, turkuaz rengi bir yüzük. Kırmızı ve mavi yüzük, hangisini seçerseniz artık sizler karar vereceksiniz. Bu arada kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ve efendim, özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Bu kısımda artık canlı yayınlarda yapıyorum. Canlı yayınlara 6 Temmuz tabii ki harika bir Sirius etkili yengeç yeni ayının videosunu koydum. Oradan izleyebilir, yorumlar yapabilirsiniz. Kendi burcunuza da bakabilirsiniz. Bu videoya da yorum, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum dedikten sonra abone olunuz saniyeler içinde. Çünkü artık sizlerle böyle hep birlikte olmak istiyorum. Abonelik ücretsiz zaten. Haydi bakalım. Çok istiyorsunuz. Bakıyoruz hemen. Biz seçimlerimizi yapalım arkadaşlar. Onun üzerine konuşacağız zaten. Haydi bakalım. Boğazım biraz yine kötü olduğu için böyle yavaştan yavaştan konuşacağım arkadaşlar. Evet, melek kartlarımızdan da birer tane seçelim her daim. Bizim seçim yapma, tekrar seçme, kurtarma yapma haklarımız var. Haydi bakalım. Neşe kartlarından da isteyen olursa WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta, herkes alabilir. Enerjisi şöyle yayılsın. Çok güzel. Evet. Arkadaşlar şimdi benim emektar laptopumun fanının sesi çok çıktığı için böyle bir vuvu ses duyabilirsiniz. Kusura bakmayın. Evet. İşte sizler çok abone olursanız, bol bol benimle olursanız ben de ne yapacağım efendim? Güzel bir laptop alabileceğim, kendime güzel bir kamera alabileceğim ve gerçekten ekipmanımı yenilemeye çok ihtiyacım var arkadaşlar. Evet, şimdi seçiyoruz bakalım hangini seçiyoruz? Evet, önce bunu alalım ya. İçimden bu geldi. Neden öyle oldu? Hep yakına alıyorduk ama önce mavişi alayım diye içimden geldi. Evet, bakalım. Şimdi hemen bakıyoruz. Ailevi kutlama çıktı. Çok güzel bir dualar edilecek. Dikkatli olmak gerekiyor. İleri gitmeden önce bir durumu derinlemesine gözden geçir çıktı. Ve ne tuttuysanız arkadaşlar, ister çift tutabilirsiniz kendinize, arkadaşlarınıza, işte eşinize, dostunuza, isterseniz tek tek dilekler dileyebilirsiniz.
Kendime her daim meditasyon için dua vakit ayırıyorum. Zaman zaman gaflete düşsem de görevlerimi yerine getiriyorum. Bir görevler var. Yapmanız gereken, evren sizden bir yardım istiyor. Yani şöyle, evrenin size ihtiyacı yok ama sen istemezsen vermezler. Senin istemen gerekiyormuş. İsteyerek verilecek. Muhteşem, güzel mutluluk var. Harika bir şey. İki seçeneğin var. Kararsızsın. Ve ailevi mutluluk, her şey yolunda gidecek. İsterseniz dikkatli olmak gerekiyor dedi melek kartı. Hemen onu arkadaşlar yapalım bakalım. Bir daha bakalım şöyle. Evet, her an kötülükten korunuyorsun. En kötü arkanda kaldı senden. Güvende olmanı hissediyorum. Aynısını görmeyeceksin. Dünyadaki herkes çok mutlu. Evet, duyguların iyileşiyor. Öfkeye asla yer verme dedi. Ne oluyor böyle habire açıyoruz. Öğrenme, bilgi toplama zamanı, öğrenciliğin tadını çıkar diyor. Hayvanlarla da güzel bir bağın var. Hayvanları da besleyebilirsin diyor. Sana güzel bilgiler vermek adına bir sürü açtım. Öfke bağışlamamazlığı at zihninden, böyle bunları çıkar. Çok güzel. Herkes çok mutlu. Her tür sıkıntın, kötülüklere karşı korunuyorsun. Gevşe, gerilme, güvende olmanı istiyorlar. Gayet güzel çıktı arkadaşlar. Hadi bakalım. Şuraya takalım. Böyle daha çok seviyorum. Bakıyor. Ay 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 ay. Şuraya bak ya. Sıçrayanlar sizin. Gözlüklerimizi de takalım. Şöyle çiçekli gözlüklerimizi. Sıçrayanlar sizin gözyaşlarınız, temiz gözyaşlarınız olabilir. Arkadaşlar kulbu olmadığı için hep kuptan başlıyordum ama şurada bir kargaşalar var. Biraz dökmüştüm bunu yerleştirir içine koyarken. Şurada iki göz çıkmış. İki göz. Aa, gülen bir ağız. 3 rakamı var. Gülerek size bakan, güzel gülümsemesi güzel bir insan. Ve aynı zamanda bir araba, 2 rakamı. Aa, buralar çok değişik. Bir at kafası çıkmış burada. İki kişi aynı yere basmış. Bir güzellik var. Küs olduğunuz partnerinizle işleri tekrar kızışık hale getirebilirsiniz. Yani işler güzelliğe dönebilir. Bu da güzel bir şey arkadaşlar yani. Onun sonrasında şurada bir balık kuyruğu, kısmetler demektir, balıklar demektir var. Burada bir toplantı gibi yine kalabalıklar var. Uzun uzun boylu insanlar var. Yüreğiniz biraz kabarıyor. Kalabalıklar var yani. Siz kalabalıkların içinde bir öne geçeceksiniz, şanslı olacaksınız. Bir kere onu söyleyeyim. M harfi, S harfi. Evet. H harfi şurada durmuş. Helikopter, hızlı gelen bir haber.
Size yardımcı olmak isteyen insanlar da var. Herkes kötü değil arkadaşlar. Yani bakın burada insanlar hep size sanki el açmışlar, el uzatıyorlar bir şekilde. Ondan sonra kötü bir şey gibi algılamayın, görmeyin herkesi. Herkese kötülük yapacak değil. Evet, şuradan bir açacağım ama çok çok şey. Aa, arkadaşlar gayet güzel çıkmış. Elimizi silelim. Şimdi burada yine iki kişi biraz arada mesafeniz var gözüküyor arkadaşlar. İki kişi çıkmış. Evet, arada mesafe var. Seviyorsunuz birbirinizi. Belki de bu istediğiniz, sizin sevdiğiniz bir kişi olabilir. İlla sevgili anlamında demiyorum. Güzel bir enerji anlamında da diyorum. Her şekilde sevginizi belli ediyorsunuz. Birbirinize uzaksınız. Mesafeler tabii biraz sizi ayırmış ama güzellikler var. Yani yine güzellikler sizlerle olacak. Telefon görüşmeleriniz var. Yurt dışı işlerinizde güzellikler var. Hadi bakalım, dilek dileyin. Biraz da şuna bakalım. Olacak arkadaşlar, size ağır oluyor gibi geliyor ama hiç de öyle değil. Güzel kapılar açılıyor. Aa, çok güzeller çıktı. Gerçekten dilekleriniz oluşuyor. Şimdi iki böyle ben size şöyle söyleyebilirim. İki böyle bir dağ arası gibi bir vadi, çok güzel yumuşak enerjiler var. Siz ne istiyorsanız ulaşacaksınız. Bir parsa arsel gibi, parsa böyle arsa gibi bir şey var. Miras olabilir. Yol başında sizi bekleyenler var. Tepe noktasında bir kuş var. Size doğru eğilmiş bir insan dualar ediyor. Gayet güzel arkadaşlar. Hani siz burada olmaz denilen kapılarınız açılıyor, merak etmeyin. Biraz sabırlı olmanızda fayda var. Sabır çıkmış yani burada. İki rakamı çıkmış. Saat 2 bile olabilir yani bu. 2 gün içinde bir mutluluk gözüküyor. 7 rakamı çıkmış. Güzel kuşlar haberler getirecekler. Arkadaşlar. Bir rüzgar, bir dolu, bir rüzgar. Evet. Arkadaşlar böyle bir şey var. Fil gibi güç kazanacağınız da bir İnsan çıkmış, yani filin gücü, sabrı, biliyorsunuz filler çok sabırlı ve güçlü hayvanlar, böyle bir şey çıkmış. Ama hayatınızda mucize gibi bir şeyler olacak. Bakın küsler barışacak gibi bir şey çıktı burada. Üçgen enerjiler, paranın, mirasın, işte beklediğiniz araba mı alacağız, ne alacağız, yani beklediğiniz bir şeyin size hızlıca gelmesini gösteriyor. Gayet güzel arkadaşlar, sizleri seviyorum ve bunu kenarıya koyuyorum artık. Çünkü gayet güzel şu mucize kartını üste bırakıyoruz. Her daim de meditasyon yapın. Gerçekten çok güzel çıktı. Şimdi bunu da buraya takalım bakalım. Evet. Yakut'u seçenler, kanalıma abone oluyorsunuz. Mavi yüzüğü seçenler ve sizlerle hep her daim birlikte oluyoruz. Aldık kabul ettik diye aşağıya yazarsanız çok çok iyi olur. Evet. Bir ruh eşi hayatına geliyor. Bunu davet ediyorsun. Bir durumun hakikatinden habersizsin. İçgüdülerine güvenmen lazım. Kendini savunman lazım. Şimdi Kupa Prensi var. Burada bir adım atıyorsun. Onun çok güzel bir enerji var. Burada Aslan Yay Koç güzel bir enerjide ya da yine insanlar var. Yani bu enerjinin size güzel bir dönüşü var. Ateş enerjisi çabuk hızlandırıcıdır. Aslan Yay Koç bir insan ya da kendiniz, bu kendinizsiniz. Siz kadın olun erkek olun bir ileriye doğru bakış ve güzel bir hayat temenni ediyorsunuz, istiyorsunuz ve çalışmalar yapacaksınız. Yeni bilgiler öğreneceksiniz, kazanacaksınız arkadaşlar. Size de haksızlık olmasın. Size de melek kartlarından açalım. Evet. Kararını vermek için hangi ilahi yol seni güzelliğe yaklaştırır bakman lazım. İnançlı ve musmutlu ol. Güzel çıktığı için bırakıyorum. Henüz ufukta göremediğin yeni bir şey var. Arkadaşlar, ruh eşi de sana geliyormuş. Ruh eşimi hayatıma davet ediyorum. Ruh eşimle aşk, sadakat, güven, huzur dolu harika bir ilişki yaşıyorum anlamında da bir güzellik elde edebilirsin. Harika bir enerji de burada var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel çıktı. Ufukta göremediğin olumlu bir şey var bak. Moralini bozma. Evet, uzun uzun yollar var. Yine uzun bir yola gidiyorsun. Evet, burada arkadaşlar Kafasının üzerinde bir şey taşıyan bir insan var. Biraz sorumluluğu artmış. Bir şelale gibi, fıskiye gibi bir şey var. Ördekler falan var hatta böyle aman çok güzel bir ortam var burada arkadaşlar. Bu arada telefonum çaldığı için. Evet arkadaşlar, bir ufak bölünme oldu. 7 rakamı, 2 tane kalp üst üste, balık kuyruğu var, 2 tane kalp üst üste var. Bir şurada uçan bir böcek görüyorum ama böyle peygamber devesi gibi, yani güzel böyle hayırlı bir şey. E harfi, 3 tane sallanan bayraklar var. Aa, o kadar güzel koca bir göz var, bir yengeç var. Bakın kendinize göre alıyorsunuz. Hemen şöyle bir bakıyoruz. Ah, kalkıyoruz. Peçetemizi nereye koyduk acaba? Bir bakalım. Peçete alalım. Çünkü gerçekten elim çok fazla batıyor. <laughs> Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Simsiyah oldu. Ama çok güzel yine bir E çıktı. Aa, çok ilginç. Evet, bakar mısınız? Bir E harfi var burada. Şimdi bu sizin güzel bir zaman diliminize tekamül ediyor olabilir ve burada bir de çatı var. Bakın bir kapalı yerde bir iki insan var. Bakın şöyle bir açayım görün. İki insan var burada. Y harfi gibi bir şey de çıkmış yakın zaman. Bir yeni tanışıklığınız olabilir. Sesli haberler gelecek. Evet, burada biraz dedikodular çıkmış, gözler çıkmış üzerinizde. Gerçekten güzel bir hayaliniz var. Balon gibi ama oluşacak. Ama oluşacak. Yani o balon size doğru geliyor arkadaşlar. O balon size doğru geliyor. Denizli bir yer var. Hani vapur belki şurada dumanı bile tütmüş. Bu sesli haber olabilir. Denizli yerlere, tatillere gidebilirsiniz. O olabilir hani. Evet. Ondan sonra bu da çok ilginç çıktı. Yüreğiniz gerçekten biraz kabarmış. Oo, çok güzel bolluk bereket geliyor. Yağmur şemsiye açmışsınız yani. Bakın güzel bir şeydir. Yeni bir hayattır şemsiyede. Hep gözler var. Sanki siz böyle bir kamera, böyle bir iş yapacaksınız. Böyle bir iş yapacaksınız ve gözetleneceksiniz ama başarılı olacaksınız. Arkadaşlar yani böyle de bir olay çıkıyor. Bu da güzel bir şey hani sonuçta. Aa, çok ilginç. Evet. Arkadaşlar. Aa, burada güzel bir kapı gördüm. Akan bir çeşme gördüm. Hep toplantılar gibi, görüşmeler gibi bir U harfi yan yatmış. Bir de burada güzel böyle bir enerji var. Hani nasıl bir enerji?
Koltukta oturan bir insan görüyorum. Böyle sizsiniz herhalde bu, rahat bir şekilde kafanızda taç, hani tahta oturur gibi yani koltuğu bu. Çok güzel çıkıyor. Bayraklı yerlerden haberler var. Devlet işleriniz varsa bakın, bu devlet işi deyince kolektife bakıyorum. Mahkemeden tutun her türlü işlere göre kendinize alabilirsiniz. Hadi bakalım, bakıyoruz. Güzel böyle bir iletişim olsun. Bakın kapıları görüyorsunuz. Of, dileğiniz derhal oluşuyor. <laughs> Şuraya bakın. Nasıl da oluşuyor dilekler ya. Yani gerçekten böyle birdenbire akıyor, oluşuyor. Güzel. Ve biraz böyle dedikodular falan olmuş burada. Her daim biraz böyle kapı, bakın bir kapı, burada da bir kapı açılmış ya. Görüyorsunuz, kendiliğinden evreni oluşturdu. Aile içinde, hane içinde dedikodular F harfi, E harfi. 9 rakamı, 3 rakamı. Burası böyle bir kargaşa arkadaşlar. 0 ya da O da olabilir bu. Bakın bir ev var, çatı U harfi dedik, A dedik. Gülümseyen insanlar var. Siz böyle çok bir şey kafaya takmışsınız, incecik olmuşsunuz. Sanki zayıf böyle hani düşünceler var. Düşünüyorsunuz bir konuyu çok fazla. Lütfen takmayın kafaya. Evren çözümü kendiliğinden yapacaktır. Bir araba ile ilgili konular var. Bazılarınız da aşka çok takmış be kardeşim. Aşka çok takmışsınız. Ev ya da evlilikle ilgili olaylar var çünkü burada bakın. V harfi. Bakın görmediğim bir şey ben söylemem. V. Parmağımın ucuna bakın. Burada arka arkasına kalpler var. Kalbinizi böyle sanki veriyorsunuz. Birine ulaştırmak istiyorsunuz. Ulaşamıyorsunuz mu? Allah'ım. Bütün kimseye kalp acısı vermesin. Kalbiniz ikiye bölünmüş. Akciğere de bu arada dikkat edin ha. Ay böyle sigara migara içiyorsanız arkadaşlar çok dikkat edin. Yine gözler var. Ay üzgün gözler size bakıyor. Bunlar erkek gözü arkadaşlar, onu söyleyeyim. Üzgün bakan gözler var. Hani ben bunu yapamadım, beceremedim, aramıza yollar girdi. Gözüm biri burada kaldı, burada kaldı. Ay bu fincanda acılı, geçmişte kalan belki bir aşk hikayesi olabilir. Her yere tabii ki kahve yaptık <laughs> arkadaşlar. Olabilir. Bir parasal anlamda yıkım olabilir ama mutlu ol, umutlu ol. Göremediğin, henüz ufukta göremediğin güzel bir şeyler var.
Lütfen umutlu ve umutlu ol. Gerçekten güzel telefon görüşmeleri, haberlerle rahatlayacaksın. Güzelliklerin geliyor. Dileğin oluşuyor. Bakın. Yani burada gidecek olana böyle dolu dolu mesajlar zaten gidiyor arkadaşlar. 3-5 bir şey de söylesek gidecek olana mesajlar gidiyor. Mutlulukta, dürüstlükte, olumluda kalan herkese çok güzellikler var burada. İyi kalplere. Bunu unutmayın. Sizleri seviyor. Herkes musmutlu, umutlu, dileklerine kavuşsun. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni, yorum, yorum aldık kabul ettik muhakkak deyin. Paylaşın. Sizleri seviyorum. Artık daha sık gelecek. Daha sık gelecek biliyorsun. Bunlar daha sık sık gelecek. Kahveler. Kahve seviyorsunuz. Hep kahve istiyorsunuz. Ama o zaman beğenin ve yorum yapın. Az izleme alıyorum. Ona göre sizleri seviyorum.